Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beyaz Dummies Simülatöre kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün başka bir kılıç nasıl alınır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıradaki kılıcımız bu. Bu en basit alınan kılıçlardan biri. Kendisi de bayağı güçlü, böyle öldürebiliyor bunları. V iki, V iki nasıl yapıldığını sorarsanız aşırı zor yani. Gereğinden fazla zor. Şimdi arkadaşlar, bu kılıç nasıl alınır şimdi sizlerle onu göstereceğim. İlk öncelikle bir tane parkur yapmanız gerekiyor ya da parkur yapmak istemiyorsanız şuradan çıkacaksınız. Sonra burada bir tane ayakkabı var. Bu ayakkabıyı aldıktan sonra da gideceksiniz. Şurada bir tane dağ var. Bu dağın üstüne çıkacaksınız. Ah, yetişemedim. Bekle, yapacağım. Hayır hayır hayır, portalı düşüyordum. Şimdi ayakkabı envanterde değil mi? Tamam. Zıpla. Bas yeteneği. Yok ya, çok yüksek, bir dakika in şuradan. Yapacağız. Şuradan yapmak daha mantıklı olur gibi. Ya da biz direkt şundan çıkalım ya. Ayakkabıyı ver bakayım. Tamam. Buraya geldi şimdi. Bu N C P'yi kesmemiz lazım. Şimdi siz buradaki parkuru yapabilirsiniz. Ben direkt zıplayarak gideceğim. <laughs> Of, düşüyordum ya. Niye bu kadar stresli oldu bu? Tamam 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 hadi. Oh, son anda. Şimdi buradan dümdüz gidip oradaki parkuru yaparak buradaki butona ulaşabilirsiniz. Ama ben direkt bu kılıçla zıplamayı düşünüyorum ya da ayakkabıyla yapayım. Daha mantıklı olur. Anam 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 anam. Sonra buna, aa, hayır hayır, baka girdi, hayır. No no, baka girdi. Baka girdi. Baka girdi. Baka girdi. Dur dur, please stop. Please stop. Please stop. Please stop. Hah, tamam. Evet arkadaşlar. Burada bir tane boss var. Bunu kesmeniz gerekiyor. Boss bir tık zor. Yok yani zor dediğim hasar yüksek. Yani boss'ta bir şey yok yani. Yavaş. Hemen pizza atmakla başlayalım şöyle. Şimdi. Evet işte bundan bahsediyorum. Şimdi geliyoruz. Öldürüyoruz.
Bunun içine girerseniz bug oluyor ve size vuramıyor. Sinirlendi. Sinirlenince gözü kırmızı oluyor. Ve daha agresif oynamaya başlıyor. Ama ben şöyle pizzanın gücünü doldurayım. Tamam, gel şimdi. Üf, yine mi ya? Arkadaşlar burası son kademe. Hemen boss öldürelim. Boss öldü. Şimdi boss ölünce bir tane çekiç spamlanacak. Ve gördüğünüz çekiç bu. Gördüğünüz gibi bu çekiç işte az önceki bu kullandığım eleman. Hemen gidip alıyoruz. Ve aldık. Arkadaşlar bu arada bu kılıcın V ikisi diğer videoda olacak. Bu kılıcın diğer videoda V ikisi nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu videoya beş like gelirse bu kılıcın V iki nasıl yapıldığını göstereceğim. Bugün bu videoya beş like gelirse yarın yeni video görüşürüz. Bay bay.